Evet, Selin'in sürecinde çekimleri ben yapıyor olacağım. Çok heyecanlıyım. Ben de bir ameliyatta olmama rağmen e, Selin için gerçekten aynı heyecanı tekrar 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 yaşıyorum. İnşallah süreci çok kolay atlatacak. Biz de değişimi sizle paylaşıyor olacağız. Kayıttayız. Evet Selin, sendeyiz, seni dinliyoruz.
Merhaba. Merhaba, ben Selin. Sema ile birlikte Bora Hoca'nın sosyal medyasını yönetiyoruz. Genelde e, kameranın bu tarafında olmuyorum, arkasında oluyorum hep. Bugün kameranın önünde olmak biraz benim için gerici bir iş. <laughs> Ama olsun. <laughs> Yarın tüp mide ameliyatı oluyorum. Bugün testlerimi yapmak için geldim. İşte P C R testi, kan testleri ve endoskopi yapılacak. Yarın da sabahtan mümkünse ameliyatım olacak. Ee, çok heyecanlıyım.
Heyecan var mı?
Ee,
Peki Selin, hazırlık aşamasında en son e, neler yedin?
heh, çok güzel bir soru. En son ne yedim? Ee, on ikiden sonra bir şey yememem söylenmişti. Ben de dün akşam, e, sekiz gibi çalışırken kendime tatlı söyledim. Yani son kez <laughs> bu hafta zaten her şeyi son kez, son kez, son kez olarak yedim. Son kez bir tatlı yedim. Bugün de son yemeklerimi yiyeceğim ve yarından itibaren sağlıklı ve güzel hayatıma başlayacağım diye umut ediyorum. Tabii artık şişman olduğum için damarlarım da bulunmuyor. Eskiden benim damarlarım hep pit diye bulunuyordu da.
Merhabalar.
Ee, hazırlık süreçlerimiz radyolojiyle başlıyor. Ultrason, akciğer grafisi. Sonrasında kardiyolojiye gidiyoruz. Ek hastalıklara göre diğer bölümlere de gidebiliyoruz. Böyle biraz yorucu, biraz tatlı <laughs> bir telaşla bitiriyoruz süreçlerimizi. En sonunda da endoskopi yapılıyor.
Evet, şu anda da e, testlerimiz için radyolojiye geldik. Buradayız. Evet Selin, şimdi neredeyiz?
Merhaba. Şimdi kardiyolojideyiz. Ee, kalple ilgili testler yapılacak, E K G çekilecek, efor testi yapılacak. Herhangi bir yandaş hastalığın olup olmadığına bakılacak. Bundan sonra da diğer bölümlere gideceğiz. Görüşürüz.
Bize anlat. Daha önceden spor ve diyet geçmişin oldu mu? Kilo vermeye çalıştın mı?
Ee, evet, çok kilo vermeye çalıştım. Yaklaşık üniversiteden beri balık etli sınıfında bir e, vücudum vardı. Yani çok kilolu değildim ama zayıf da değildim. Hep balık etliydim. Hep böyle dört kilo beş kilo fazlam vardı. Bunu çok fazla kafama takıyordum. Ve hani psikolojik olarak kendimi gerçekten çok kötü hissetmeme neden oluyordu. Sürekli diyetler yapıyordum, spor yapıyordum. Yani sürekli bu kiloları vermeye çalışıyordum ama yani ne yaparsam yapayım veremiyordum. Ayda üç yüz gram, beş yüz gram gibi çok komik, e, gramlar veriyordum. Yani kilo bile veremiyordum bir aylık olarak. Bu kilo veremememi çok fazla kafama taktığım için de duygusal yeme bozukluğum ortaya çıktı. Yani hani normal zamanda çok sağlıklı besleniyordum. E, porsiyonlarım çok normaldi ama bu ataklar geçirdiğim zaman da hani gözüm ne yediğimi, nasıl yediğimi, ne kadar yediğimi görmüyordu. Yani aşırı derecede büyük şeyler yiyordum ve zaman içerisinde bu yediğim atakların sayısı artmaya başladı ve daha fazla, daha hızlı kilo almaya başladım. Şimdi kilo aldıkça normal porsiyonlarımın da çok büyüdüğünü fark ettim. Normalde işte bir avuç yemekle belki doyacakken şu anda işte tabak tabak yemek yer vaziyete geldim. Genelde hareketsiz ofis içerisinde çalışıyorum. Bir de üzerine büyük porsiyonlarda yemek yemeye başlayınca çok fazla kilo aldım ve artık dedim ki Selin dur.
Bu arada videolardan da şahitsin hastalar ne kadar e, kolay geçiriyor süreci. Biraz da benden de biliyorsun.
Kesinlikle zaten onun da çok büyük artışı oldu. Yani gözümün önünde hastalar var, S M A gibi bir örneğim var. Sonuç olarak dört yıl olmuş ve hala çok sağlıklı bir şekilde devam ettiriyor, kilo almıyor. Hani bu da insana moral veriyor.
Peki neden korkuyorsun? Mesela senin ertelemene sebep olan ne vardı e, bu ameliyatı? Çünkü sen iki buçuk yıldır bizimle birliktesin ve obezite cerrahisiyle ilgili iki buçuk yıldır videolar çekiyorsun. Ama hep erteliyordun. Neden?
Aslında bu çok komik. Yani ertelememin nedeni tamamen psikolojik olarak hazır hissetmemem. Çünkü, e, hayatınız boyunca beslenmeniz gereken bir yeme planı var ve sağlıklı bir yeme planı var. Aslında bakıldığında çok güzel. Hani ben yeni bir Selin yaratmak istiyorum ve bu Selin'in sağlıklı, iyi beslenip hayatını daha kaliteli yaşamasını istiyorum. Ama buna mental olarak hazır değilim. Ee, insan, herkesin hazır olma süreci daha farklı oluyor ama artık gerçekten işte şu anda rahat nefes alamıyorum. İki adım yürüyorum, tıkanıyorum. Hani çok büyük sıkıntılar yaşıyorum ve hani bu daha da ileriye gidip yandaş hastalıklarıma yol açabilir. Hani şu an herhangi bir şey yokken hani durabileceğim güzel bir noktadayken dur demek istedim ve hani hazır hissettiğim için artık bu ameliyatı olmaya karar verdim.
Evet, o.
Hocam.
Ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyi. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Ha. Yarın sabah.
Evet hocam, yarın sabah.
Tamam.
Hazırım.
Hazırsın. Onu anlatıyordun galiba.
Evet. Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere hocam. <laughs>